Amerika'ya yeni geldiniz. Peki ilk ayda yapmanız gereken resmi işlemleri eksiksiz tamamlamazsanız nelerle karşılaşabileceğinizi biliyor musunuz? Basit görünen bir ihmal, ileride vize uzatma ya da statü koruma sürecinde ciddi sorunlara yol açabilir. Öncelikle giriş kaydınız olan I doksan dört belgesini mutlaka indirin ve kontrol edin. Orada yazan süre Amerika'da ne kadar kalabileceğinizi belirler, hatalıysa hemen düzeltilmesi gerekir. Ardından on gün içinde U S C I S'e adres bildirimi yapmanız gerekir. Öğrenciler içinse SEVIS kaydının güncellenmesi kritik önem taşır. Bu adım atlanırsa okul kaydınız ve yasal statünüz risk altına girebilir. Eğer çalışma izniniz varsa sosyal güvenlik numarası başvurunuzu ilk haftalarda yapmalısınız. İlk ay içinde ayrıca eyalet kimliği veya sürücü belgesi başvurusu yapmalı, sağlık sigortasına kaydolmalı ve on sekiz ila yirmi beş yaş aralığındaysanız Selective Service yükümlülüğünüzü yerine getirmelisiniz. Unutmayın, her statü beraberinde kendine özgü sorumluluklar getirir. Green Card sahipleri, öğrenciler, çalışma vizesiyle gelenler. Her grubun farklı sorumlulukları var. Eksik ya da yanlış bir adım yıllar sonra bile önünüze engel olarak çıkabilir. ALO'nun uzman ekibi hangi statüde olursanız olun size özel adım adım bir yol haritası çıkararak sürecinizi güvence altına alır. Siz ilk ayınızı güvenle atlatırken biz tüm detaylarla ilgileniyoruz. Hemen bizimle iletişime geçin.